Osmanlı Devleti bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması ile elinden kaybettiği ilk Müslüman Türk toprağı olan Kırım'ı geri alabilmek için Ruslar üzerine bir savaş ilan etmişti. Ancak istenilen düşünce hayata geçirilememiş ve Ruslar karşısında çeşitli mağlubiyetler alınmıştı. Osmanlı-Rus hududunda bulunan önemli bir Osmanlı uç karakolu görevi gören Özi Kalesi de bu mağlubiyetin tüm yükünü üstüne alan bir nokta oldu. Osmanlı-Rus Savaşı'nda bu Osmanlı hudut karakolu Ruslar tarafından istila edilmiş ve içinde bulunan yirmi beş bin kişi tamamen katledilmişti. Birinci Abdülhamit ise Özi Kalesi'nin düşmesini istemiyor ve Özi Kalesi için endişe ediyordu. Ancak bu korkunç haber İstanbul'a ulaştığında Padişah birinci Abdülhamit üzüntüden felç geçirmiş ve sol tarafını tamamen kaybetmişti. Cuma namazına giderken iki kişi padişahın kollarından tutarak padişaha destek oluyor ve bu şekilde cuma namazına gidebiliyordu. Bu olaylardan sonra birinci Abdülhamit altmış dört yaşında vefat etti.